Efendim herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dün Mehmet'le ekmek mayalamıştık. Bugün de sizlerle beraber mayalayalım istiyorum. dört su bardağı un, bir paket maya, iki su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz kullanarak güzel bir, hatta elimizi hamura değdirmeden güzel bir ekmek hazırladık. Şimdi malzemelerimi karıştırma kabıma koyacağım ama bugün iki ölçü yapacağım. Çünkü ev kalabalık olduğu için o ekmek bize küçük gelmişti. İki katı ölçüyle, yani sekiz su bardağı un, dört su bardağı su, iki tatlı kaşığı tuz ve maya kullanarak yapacağım. Malzemelerimi hiç elimi değdirmeden bir böyle tahta kepçe, kaşık yardımıyla karıştıracağım. Sonra bir saat mayalandıracağız. Mayalandırdıktan sonra pişirme kabıma dökeceğim. Yarım saatte öyle mayalandıracağız. Sonra kırk beş dakika iki yüz derece fırında alt üst ayarda pişirmeye bırakacağız.
Fiyatları çok kabak
Bu üç yüz beş lira.
maalesef alamıyoruz.
Ayva.
Asgari ücretli en düşük emekli maaşı ve sebze meyve almak istiyor ama cebi buna müsaade etmiyor.
kırk bin lira mandalina.
Geliyorlar elini bulmak için taneyle alıp eve dönüyorlar.
Bakıyorsun böyle, bakıyorsun. Cebine bakıyorsun, cebinde bir şey yok.
Emekli yılı yaptım. Almak istiyor. Evi de gitti. İki zam vermedi.
iki bin yirmi dördü emekliler yılı olarak ilan etti.
Ne emekliler yılı ya? Bir kilo üzüm aldım. Dört tane salatalık aldım. Yarım kilo biber aldım. Daha domates var, daha e, patlıcan var. Bunları neyle alacağım?
Hepsini Ya yok böyle bir şey.
Asgari ücretli zam alamadı. Emeklinin çoğu on iki bin beş yüz liralık en düşük maaşa mahkum kaldı.
Yarım kilo biber aldım birader.
Gıda fiyatları ise tırmandıkça tırmandı. Yemeklerin olmazsa olmazı patates ve soğan fiyatları da pahalı. Kızartmalık patatesin kilogram fiyatı yirmi beş lira, soğanlık patatesin kilosu on yedi buçuk lira, tatlı soğanın kilosu yirmi lira, normal kuru soğanın kilosu da on beş lira.
Oha.
Hayat çok pahalı. Emeklilerin geçinecek durumu yok.
iki kilo patatese ve bir kilo domatese ne kadar verdiniz?
yetmiş bu, elli de bu, yüz yirmi lira.
Domates pahalı, sivri biber pahalı. Yani onda, on, onda biri yani bir liraydı. Şimdi on lira oldu.
Eskiden cepteki bozuk paralarla alınan, çok da bütçeyi sarsmayan yeşillikler de çok pahalı. Maydanozun demeti on lira, tere yirmi lira, roka on beş lira, kıvırcık otuz lira, ıspanağın kilogram fiyatı da pazarda elli bin lirayla geçim mücadelesi var.
Evet, ek iş yapıyorum. Eşim de
Bu sabah yayında konuştuğumuz konu bunlardan bir tanesi. Vergiler. Vergiler aslında gelir dağılımını da düzenlemek için kullanılan araçlardan bir tanesi. Sadece kamu harcamalarını düzenletmek için değil. E bugün en alt gelir grubunda bulunanların K D V, Ö T V, gelir vergisi ve bilgisayar vergisi altında eziliyor olmasına rağmen öteki taraftan milyarlarca liralık servetler olup bunun karşılığında vergi, e, yeterince vergi ödemeyenlerin varlığını biliyoruz. Eğer siz farklı bir bakış açısına sahipseniz zengini yüksek oranda vergilendirirsiniz. Ama bu iktidar bunu yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Biraz önce bahsettiğim yurt dışına çıkan paradan vergi alma
Şöyle kaşık yardımıyla karıştırdım. Ama ben neyi unutmuşum? Şeker koymayı unutmuşum. Şeker koymayı unuttuğum için şöyle şekeri sulandırdım. Yarım çay bardağı kadar ilave ettim. Yani beş dakika şöyle karıştırmamız yeterli ama ben bir on dakikadır böyle iyice homojen olması için karıştırıyorum.
Bakın zaten
Çünkü dediğim gibi şekeri sonradan ilave ettim. Siz şekeri unutmayın.
açıklama Ralph Kahramanmaraş'ta yıkılan binaların sorumlusu olarak tutuklanan sanıklardan bir tanesi dedi ki, işte Kahramanmaraş'ta yıkılan bir bina ile ilgili profesörlerin, deprem uzmanlarının, bilim adamlarının AFAD'ın öngöremediğini ben nasıl öngörürüm? Halbuki bunun üzerinde çalışmalar var. Kahramanmaraş merkezinde deprem olacağı üzerine partikül partikül çalışmalarla önlem almamış. Ama şimdi diyorlar ki ben nasıl öngörebilirdim ki? Sonuç enflasyon patladı. Şimdi geldiğimizde Cumhuriyet Gazetesi şiddet pandemisi sokaklarda yazmış efendim. Bir yıl kadar otuz Haziran'da sağlık Bakanlığı enflasyon. Çocuklardaki yaş oranı on altıya kadar düştü. Kişiyi
Şimdi bir saat mayalana dursun. Ben o arada kek çırpayım, beslenmeye hazır olsun o da. Pişirme kağıdım kalmamış. Lahana koyuyorlar ya ekmeğin altına. Öyle taş fırında pişirirken tabii. Birkaç yaprak alayım dedim şuradan. Altı yanmasın diye mi koyulur? Sana bir şey vermeyeceğim ya. Gelme peşime.
Şöyle dört tane kopardım. Yeterli olur herhalde. Yuvarlak kelepçeli kalıbıma koyacağım. Dün kelepçeli kalıbımda pişirmiştim ama bugün iki ölçü yaptığım için şöyle tepsiye dökeceğim. Ay çok heyecanlı. Umarım güzel kabarmıştır.
Az sonra Çağla'yla yeni bir günde gazeteci Esin Övet kaş kaldırma ve göz kapağı ameliyatından sonra neredeyse
Bismillahirrahmanirrahim. Ay, harika kabarmış. Şöyle havasını alarak tepsime dökeceğim.
Gözünü koyma. Kadın.
Un serpilir mi bilmiyorum ya. Neyse. Haydi bismillah.
Aa, gibi psikoloji bozuk.
Şöyle yanlarını topluyorum. Yarım saat bunu mayalandıracağım. Tepsi mayası görecek. Üzerine fırça yardımıyla su serpip
Kadına tecavüz etmeye şey yapmış ya bak
biraz da un serpeceğim. Sonra fırına vereceğim. Hani ben mükemmel yaptığımı iddia etmiyorum. Sadece yaptığım, böyle evde yaptığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Takdir edip beğenirsiniz inşallah. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun.
En önemli yani gereği de uygulandığında belki işte bir parça rahat olacak ama sizin dediğiniz gibi yasayla ilgili doğru bir Konuda yeni bir kararla e, canların
Pancar.
Su bardaktan içeyim.
O olmadı.
Geçeyim.
Şöyle öbür leğenimin kapağını koysam daha iyi olacak gibi. Şimdi yarım saat tepsi mayasına bırakıyoruz. Bu arada işte maya, ekmeğimiz mayalanırken oğlum bana yardım etti.
Anne çık. Ya anne çık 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 çık.
Kek çırptık. Oraları kurcalamıyoruz ama. Bir de şunların güzelliğine bakın, ekmeğimiz mayalanırken annem böyle yumak yapmış başlamış bile. Kolay olsun.
Kolaysa başaran gelsin.
Bir de şey diyeceğim. Niye böyle bir daha tekrardan sarıyorsun sen? Bunun özelliği nedir?
Taz sarmayacağım.
<laughs> Ama hep yapıyorsun ya. Merak ettim.
İyi sağlasın diye sarıyorum ben onu.
Hasta iyi gelsin.
Ben de merak ediyorum.
Ha.
O da merak ediyormuş.
Ben merak ediyorum.
Şeye gelmiş.
Sen mera meraklı melahat mısın sen?
Markete gelmiş. Çok güzel renkler vardı.
Evet.
Ben de Elmas annem örüyor diye hobisi olarak
Anne bak. Kelebek.
Ha.
ona ip hediye aldım.
Ha ha.
Anne ya.
Ve böyle başlamış bile.
Anne ya. Anne ya. Bak kelebek.
Evet, kelebek.
Oturuyor.
Hmm. Çok güzel.
Uç uç kelebek. Havada uç.
Şey, bonibon gibi geldi bana bunun renkleri. Bonibon böyle yuvarlak şekerler oluyor ya.
Anne Mehmet. Ocak mı?
Kolay gelsin.
Mehmet attı ama.
Çabucak bitsin.
İnşallah.
Şimdi ekmeğimiz mayalandı. Tepsi mayasında yaptık. Şöyle bir fırça yardımıyla. Çünkü ekmek pişerken suya ihtiyacı oluyormuş. Şöyle bir fırça yardımıyla su süreceğim her yerine. Bu kabı da fırınımın içine bırakacağım.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini riske. Excalibur, oyunda güç budur.
Durdu. Şimdi üzerine de biraz un serpiştirdim. Doğruca fırına gidiyor. Ekmeğim bence pişti. Okula da geç kalmayalım. Şöyle ortasından bıçakla yarık atmaya çalışmıştım. Şöyle altındaki lahananın kokusu da mis gibi çıktı. Bir ara buhardan kameram bozulmazsa iyidir. <laughs> Böyle yemekleri çekerken.
O buhara bir daha yumuşak.
Ekmeğim pişti. Bundan sonra fırından ekmek almıyoruz. Mümkün mertebe artık ekmeği evde mayalıyoruz, tamam mı?
Anne!
Geliyorum Mehmet.
Ben gidip götüreceğim.
Şimdi ekmeğimizi yaptık.
Allah.
Akşam haber geldi köyden fındığımız gelmiş diye. Mehmet.
Ben gidip götüreceğim.
O be bana lazım, bırak. Şöyle on kilo kadar
Allah.
taze taze fındıklarımız gelmiş. Ha, soyulmuş da var arada. Çatlamış. Fazla mı patosa girmiş oluyor o zaman? Ne oluyor? Böyle bak, soyulmuş çıktı içinden. Şunlar sivri fındık diye geçiyordu herhalde. Bu da tombul fındık mı? Ha, sivriler de var bak arada. Tam bilmiyorum ama bildiğim kadarını söylüyorum. Çok güzel ya. Bunu böyle kuruturken bir de içine giriyorduk küçükken. Havuz gibi, fındık havuzu. Vallahi evler serin. Dışarısı daha sıcak şimdi, öğlen sıcağı bir de. Şimdi Mehmet Bey'le bir işler peşindeyiz biz gene. Instagram'dan bizi takip edin bu arada. Orada da paylaşıyorum böyle gün içerisinde yaptıklarımızı.
Ha, bunu da çeksene.
Ee, hikaye olarak çekiyorum zaten.
Anne bunu da çek. Bunu bunu.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada küçük bir saksımız vardı. Ona toprak dolduruyoruz. Boştu bu. Bir tane mandalina yedik. Mandalinanın içinden ne çıktı? Çekirdek çıktı.
Ha, bir tane sakar varmış.
Onu ekeceğiz. Evet. İnşallah büyür. Büyümezse de deneyimlemiş olduk en azından. Bir de elma çekirdeklerini de ayırmıştım. Onu da yapacağız. Hadi al bakalım biraz daha toprak. Şurada boş bir saksı vardı. Ondan alıyoruz toprak. Küçük saksımızı doldurmak için. Bayağı doldurduk ha.
Doydu mu?
Bir kürek daha gider. Yarım kürek hatta. Yarım.
Ne kadar şey koyuyor mu?
Hı hı.
Buraya basayım.
Yok, su doldururuz. Çiçekleri sularız gene. Gene geçen günde böyle elma yemiştik. Onun çekirdeklerini atmadım, ayırdım. Bakalım deneyelim. Tutarsa tutar, tutmazsa da toprağa karışır gider.
Anne. Gece uyusa böyle kocaman ağaç olur.
Şey, şeyde işte Diyanet'te diyor ki
Oo.
işte bu elma kurttu, bu yenmez.
Dubai doyuyor.
Hı.
Esas diyor onun kurtlu elmanın diyor orasını kesin, gerisini yiyin diyor. Orada doktor söylüyor. Yani bu elma kurttu, bu yenmez.
Ay. Ben himaye etmeyeceğim.
Asıl o sağlıklı olan.
Ya anne ya.
Evet.
Ben himaye et.
Sağlıklı.
Doğalı o işte, doğalı.
Aynen aynen.
E, söktün mü?
Yok, ikinciye lastiğini yapayım bırakayım.
Ha, ikinci. Ha. Ha, anladım. Acaba dedim.
Yok canım.
Ay sinek geliyor.
O kadar şeyi niye sokayım?
Fıs fıs sıkalım. Dedim.
Bilmiyorum, geniş başlıyorum ben ama. Canım geniş herkese uyar. Giymek isteyen giyer.
Evet.
Dar olmasın çok.
Çamaşırlarımız kuruduysa toplayayım onları. Şunları da dikeyim de.
Öyle kalmıyor.
E, uzuyor biraz.
Şey yapmayacaksın, kurutma makinesine hiç atmayacaktın onu.
Aynen. Aslında elde de yıkamak lazım. Makineye de atmamak lazım.
Ha, e ne onda ne olacak zaten, az bir deterjanla ısla. Bir de durula geçsin gitsin.
Aynen.
Örgü şey atılır mı makineye? O salıyor.
Saksı var. Şu yoğurt kovasına yapayım bunu da.
Şurada da toprak var bak.
Kovada mı?
Yerde yerde. Ama yapıyorum işte.
Şimdi akşam yemeğini beklemeden ekmeğin <laughs> tadına bakanlar olmuş, ben de dahil.
Evet, evet.
Annem de lahana toplayıp doğramış, hazırlamış bizim için.
Evet.
Hatta çorbayı koymuş, pişiyor.
Evet.
Az da un attık. Bu da dible olacak.
Evet.
Atma. <laughs>
Ah, tamam. Velet alin amin.
Şey diyor, amcasının kızını anlatıyor şimdi.
Ay gerçekten öyle var ya. Ay onun yerinde olmasını isterim. Keşke ben de öyle bir yerim olsa.
Evet.
Yani böyle böyle turşu gibi oturacağım ona yavaş yavaş bir şeyler yaparım.
Köyde Kandıra'da. Ha, Kefken'de bir kere gezmeye gitmiştik oralara.
He.
Onu diyor.
Yavaş yavaş bir şeyler yapar insan.
E,
Bir ineğim olsa altına girer sağarsın.
on...
Biz her gün kürürdük ineğin altına. Her gün. Kesinlikle ineğimizin altına, kalçalarında böyle hiç pislik olmazdı.
Evet, temiz bakıyordunuz değil mi?
Evet evet. Kesinlikle hiç olmazdı hiç. Biz her gün kürürdük altına. Her gün.
Şimdi o da ekşi mayalı ekmek yapıyormuş. Marketlerde de oluyor. Ekşi mayayı kendimiz yapabiliyor muyuz acaba?
Evet evet.
Onu da bir bakayım ben.
Ekşi mayayı sen ne, neden yapacağını biliyor musun? Yoğurduğun hamurdan şu kadar bırak.
Ha, o ekşiyecek o.
Onu ne yapacaksın? Nereye koyacaksın? Abi kullandığın unun içine bırakacaksın. Unun içine.
Hmm.
Ha, oradan da o onu alacaksın. Eliyle böyle şey cimcikli cimcikli şey yapacaksın onu. Ilıt şey yapacaksın, eriteceksin. Erittikten sonra yeniden hamur yoğuracaksın onunla beraber.
Onu bir deneyeyim o zaman ben.
E oh, ondan geri sen ne mayaya niye para veriyorsun?
Evet, onu denemek lazım anne. Öyle yapayım bir dahakine.
Öyle yapacaksın abi. Benim dediğimi dinle sen.
Tamam. Akşam yemeği yendi. Biraz atölye işleri vardı. Onlar yapıldı. Eve gelindi. Bulaşık toplandı. Yarın için şimdi ekmek hazırlıyorum. Bu ekmek işine iyi alıştım. Fırsat buldukça evde mayalamaya karar verdim. İnşallah bakalım şaşırmaz bu kararım. Çünkü niye? Bu haberlerde de duydukça zaten şey, gıdaya karışan böyle kötü şeyler var ya, işte ondan sebep, evet, genetiği değiştirilmiş, ne deniyor ona?
G D O.
İşte yani yediğimiz
Kısaltılmışı G D O da. Açılımını bilmiyorum.
yediğimiz şeylerin içerisinde neler var hiç bilemiyoruz. Etiket okumuyoruz. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Dikkat etmeye çalışıyoruz tabii ama en baş ilk yiyeceğimiz olan ekmekten ben başladım. Evde elimden geldiğince yapacağım. Böyle bir karar aldım. Şimdi yarın sabahki ekmeğimizi de şimdiden böyle herkes uyudu. Gece bir falan herhalde. Şimdiden şöyle mayalanmaya bırakayım. Sabah uyandığımda tepsiye döker, biraz tepsi mayası bekletir. Sonra fırına sürerim diye düşünüyorum. Öyle işte, yapmak isteyenlere de böyle fikir olsun diye paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz butona basmayı, tıklamayı unutmayın efendim. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz abone olarak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.